Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Red Bull dörtte kaldığımız yerden devam edeceğiz. dokuzuncu seviyedeydik. Ana bir canım mı var?
Bir canım var.
Arkadaşlar kanalımız daha yeni açıldı. O yüzden kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Ya burası çok zor ama ya. Oy. Ama hayır. Hayır.
Çok kötü.
Arkadaşlar şey oldu. Birdeymiş, nasıl oldu? Bilmiyorum. Birisi oynamış sabah. Sen mi oynadın değil mi?
Ben oynamadım. Ben saat gece uyuyordum.
Gece uyuyor muydun? Ben de uyuyordum.
Ben tableti izlemedim.
Allah Allah. Olsun, biz de izledik ve full yaptık.
Kendimizi reklamlayarak.
Hayır. Ya burası çok zor arkadaşlar. Tek de yapabilen helal olsun, ben tek de yaptım.
Ben, ben buraya tekne yaparım ya.
Hayır, çok zor. Yes be.
Tekneler çok iyidir.
Hayır, gidiyor gidiyor gidiyor. Hayır, hayır. Tekrar yapacağım.
Çünkü olmadı.
Çünkü yıldızı kaçırdık. Ve yıldızı tuttuk. Seni boğalım bir.
Evet.
Ay. Hadi al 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 al.
Abi ben buraya, buraya tekne yaparım.
Ya alamadım ya. Alamadım ya.
Abi ben buraya tekne yaparım.
Ben de tek de yapardım da şeyi alamadım.
Tekneleri. Ben çok yakından konuşuyor. İzlediğim için böyle oluyor.
Hı hı. Oy oy çok iyi.
Abi ben bu çok yakından konuşuyorum ya. O,
Oy.
o,
Arkadaşlar bu bölüm son şey orman derinlikleri yok. Yeşil Tepelerin son bölümü galiba. Ay burası çok zor. Evet alkaç yes be. Allah eyvallah üzerime niye öksürüyor? Da hop. Eymen hapşıracaksa peçete getir. Arkadaşlar yeni açılan toplarımız var. Ama biz onları diğer bölümlerde kullanacağız. Mesela sarı top, domates topu.
Şart topumuz daha açılmadı.
Siyah topu asla açılmaz. Ama sese geldi nasıl açıldı bilmiyorum bir şey.
Bir de top açılmıştı değil mi?
Yalan gel.
Top açılmıştı değil mi?
Evet, basketbol topu açılmıştı. Hayır çıkma, hayır. Ne Allah Allah belanı. Ağzını kapat da öksüreyim. Eymen de hastalanır. Bir geçmiş olsunuzu alırız.
Sen bilirsin ki. Derdi. Güzel.
Kırmızı topumuz ilerliyor. İlerliyor, ilerliyor. Hop, hop, aldı.
Aa, bunlar da boş gidiyordu.
Ha? Ve bundan sonra boss geliyor.
Arkadaşlar boş boş çok kolaydı.
Bu boss çok kolay. Çünkü ilk boss.
Öbürsü vardı. Çok zor.
Hı?
Ah.
Bu çok kolay.
Evet.
Oy ne geliyor?
Ya boş. Aa, boşu kaçırma.
Arkadaşlar. Oy, anam kaç. Arkadaşlar bakın ben hilesini buldum. Down. <laughs> Kaç.
Bunu, bundan sonra karılar geliyor. Kek yap.
Evet ya, kek bunlar.
Bak gerçekten kek. Kek. Değil mi?
Oy keke benzemiyorlar ki bunlar. Benziyorlar.
Abi yaptım. Direkt kurslarını çıpladım karalayı.
Hayır. Bir canım kaldı.
Bir tane abi.
Oy. Bakın arkadaşlar şimdi. Ee, onun bir canı benim bir canım.
Abi o ne?
Ve yendi oldu lan. Aa, bir şey oluyor.
Patladı.
Çok. Aa, yaşasın. Yaşasın.
Kesin.
Boss patladı. Aha o ne?
Hani?
Yumurtalar kırıldı.
Çattı.
Ve ormanın derinliklerine geldik.
Dedim.
Peki ne zaman? Bir sonraki bölüm. Arkadaşlar burada bir zamanlayıcı var. Nasıl diye baktım. Ama sonradan birlikte oynayacağız.
Evet beraber.
Ben sadece on beşinci seviyeye bakacağım. Nasıl diye. Sonradan bırakacağım, oynamayacağım. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Kardeşim sen ne söyleyeceksin?
Her abone bildirimleri açıp like atmayı unutmayın.
<laughs> Anlamayanlar için söylüyorum. Kanalımıza abone olup bildirimleri açıp kanal like atmayı unutmayın diyor. Bu kardeşim için, daha beş yaşında kardeşim için bir iki bin like gelir mi? Gelir mi? Hepinizi çok seviyoruz. Hoşça kalın ve bay bay.